Ah. Neresi burası? Merhaba, kimse var mı? Baba? Anne? Küçük Serdar Ajan? Şeytan ikizim. Neredesiniz? Ortaya çıkın. Hadi bu şakaysa lütfen bana şaka yaptığınızı söyleyin. Nerede bunlar ya? Neredesiniz? Çıkın ortaya. Bu bir şaka değil mi? Bana şaka yapıyorsunuz. Aa, başım ağrıyor. De portal canavarı. Hayır hayır. Yine gelmiş olamaz. Burada şu an. Ha, nereye gitti de portal canavarı? Senin yüzünden portal canavarı. Ha, beni sen sattın. Sen getirdin. Sen getirdin. Ne oluyor, ne oluyor? Artık hata yapma. Ama o zaman ne yapacağım sen söyle. Ne yapacağım söyle o zaman. Bana cevap ver lütfen. Ne yapacağım söyle artık. İki duvar üzerine kaldım, çıkamıyorum. Yeter artık, yeter. Ha. Ha. Tamam tamam, sakin. Ha. Sakin. Ha, sakin. Ha. Sakin. Bazen hayat acıtır ama bazen ders çıkarır. O yüzden sen de bunu çok bildin. O yüzden bu hayatından ders çıkararak hayatını daha da öfkeli değil de daha da planlamayla yap. Teker teker her şeyi çöz. Neyi çözeceğim ya? Olma, susun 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 susun. Ne oluyor bana ya? Ben neredeyim? Neredeyim ben ya? Hay. Efendim, niye ikide bir kendi kendinize 24 saattir konuşuyorsunuz? Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Peki o zaman efendim. Ben gidiyorum. Tamam tamam. Tamam, akıllı olma zaman, akıllı olma zaman. Şimdi ilk önce kimi kurtaracağını seç. Tamam. Şimdi ilk önce kimi kurtaracaksın? İlk önce kimi kurtaracaksın? Hadi çöz çöz. Hayattan ders çıkar biraz. İlk önce... Tamam. Şeytan ikizimi kurtaracağım. Tamam, ilk önce onu kurtaracağım. Onu bulmaya çalışacağım. Herkesi teker teker kurtarmaya çalışacağım. İşte o zaman anahtar cevapların hepsi karşıma toplanacak. Tamam. Herkesi kurtaracağım. Her şey eskisi gibi olacak. Her şey daha düzgün olacak. Her şeyin anahtar cevabı bunlar herhalde. Yoksa bunları bulmazsam hayatım boyunca acıyı çekeceğim. Tamam o zaman. Hadi bakalım. Akıllı olma zamanı. Dürüst ve ciddi olma zamanı. Ne yapacağım şimdi ben? Nereye gideceğim?
Tamam tamam, kimseye gözükme, kimseye gözükme. Mavi kazak üzerimde hala. Ama nasıl olur? Tamam tamam, kimseye gözükme. Ay. Portal canavarı olabilir miyim acaba bilmiyorum. Neyse. Nerede bu portal canavarı? Şimdi benim ilk önce buradan çıkmam lazım. Hey sen, nereye gittiğini sanıyorsun? Lütfen başıma sen de bela olma. Yoksa sonucun kötü olur. <laughs> Elimde kılıç var, ne yapabilirsin ki? Tamam. Arkadaşlar bu biraz acı olacak. Aa, aa. Benim hemen buradan çıkmam lazım. Şöyle buradan çıkacağım ben. Hemen buradan çıkmam lazım benim. Polis geliyor. Şu an polis geliyor. Saklamam lazım. Ah. Burası bizim evrene benziyor ama farklı evren sanki. Bizim evrenimize çok benziyor. Dikkatli olmalıyım. Herkes önümde çok tehlikeli olur. Ay. Son anda geri döndüm. Ay son anda geri döndüm. Ay. Ay. Ha? Serdar Ajan sen neredeydin ya? Biz seni arıyorduk. Hadi gel, seninle daha işimiz var. Çok uzun hikaye. Bir yarışmaya girdim. Yarışma yaptım. Sonra göz vardı. Sonra dolap falan. Yarışma falan. Sonra büyük göz. Ay, ne gözü, ne yarışması. Sen neyden bahsediyorsun? Hadi gel. Al. Bir de burada bir tane seni görmek isteyen birisi. Kimmiş? Hayır hayır hayır. Bu olamaz. Ne? Ha, demek böyle olmuş. Zaman bekçileri sizin peşinizde. Ben de size bunu söylemeye çalışıyordum. Onlar sizin peşinizde. Ben söylememem için beni aslında orada esir tutuyorlardı. Yani aslında ben buranın en ama en eski çalışanıyım. Siz olmadan önce ben burayı yönetiyordum ama şimdi ise ben istifa ettim. O yüzden ben size haberdar ediyorum. Peki onlarla bizim işimiz ne? Yani onlar bizden ne istiyor tam olarak? Dur dur.
Yani benim oradan oraya ışınlanmam. Ben dediğim gibi çok dikkatli olun. Bunlar bildiğiniz insanlar değil. Bunlar çok teknoloji kullanan ve çok düşünen adamlardır. Siz de onlar gibi düşünün yani. Her neyse. Benim şimdi biraz saklanmam lazım. Beni arada ararlar. Ben bir yere gözetleyeceğim.
Freedom fire in my veins. Sharp my hands, forget the pain. That last fall won't hold me down. Got the hunger on this town. Muscles locked and ready now. See the wall, make my vow. Stone bites deep, no retreat. Higher ground beneath my feet. Gotta climb, gotta fight. Burning fierce with pure sunlight. Grind like the fury of the wind. Till the bitter end. Grip like the mountains call to the summit, screaming for more. Go hard, touch the sky. The overhang, my teeth grip tight. Find the hold in fading light. Heart pounds loud, sweat stings blind. Leave the doubt far behind. One move, next move, push the line. This victory will be mine. Stone bites deep, no retreat. Higher ground beneath my feet. Gotta climb, gotta fight. Burning fierce with pure sunlight. Climb like the fury of the wind. Till the bitter end. Grip like the mountains call to the summit, screaming for more. Higher, stronger, no fear.
Longer. No net, just nerve. Every ledge I deserve. The peak calls, answer loud. Defy the crowd, stand proud. Climb like the fury of the wind till the bitter end. Grab like the mountains call to the summit, screaming for more. Top of the world now. Climb, high, vibrate, summit. Eyes up, touch sky. Climb, high, vibrate, summit. Never die. Slamming and not